Merhaba arkadaşlar. Video başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Videoya geçelim. Bugünkü konumuz Centrifuge'un ön satışı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere CoinList'ten Centrifuge coin alan arkadaşlarımız için 14 Temmuz'da listelenme haberi bekliyorduk. Yeni bir güncelleme gelmiş. Bunu okuyacağım size. Haber Centrifuge Türkiye kanalından ve Centrifuge'un resmi hesaplarından. Burada Türkçe çevrilmiş hali var arkadaşlar. CoinList tarafından yatırımcılara gelen mailde dediğine göre Centrifuge coinlerin aktarımı için 3 seçenek olacak. Seçenek 1. CoinList kaynaklı bir gecikme nedeniyle hiçbir işlem yapmadan Ağustos ayında CFG yani Centrifuge coinlerini CoinList hesabınızdan temin etmek. Centrifuge 14 Temmuz'da yatacak ama Ağustos'a kadar satım ve çekim gibi işlemler yapılamayacak. Eğer seçenek 1'de tutarsanız bu şekilde arkadaşlar. Ağustos'a kadar arkadaşlar dokunamayacaksınız coinlere. Herhangi çekemeyeceksiniz. Seçenek 2. CoinList'te WCFG diye Ethereum tabanlı bir coin olacak. Normal CFG yerine bunu tercih ederek 14 Temmuz'dan direkt olarak CoinList hesabınızdan satım işlemi yapabilirsiniz. Normal CFG'den bir fark yoktur ama ikinci seçenekten alanlar Altair Airdrop etkinliğine dahil edilmeyecek. İkinci seçeneği almak için mailden gelen linke tıklayabilirsiniz. Seçenek 3. 14 Temmuz'da CFG coinlerinizi direkt olarak sabitlenen mesajda gösterdiğimiz videodaki gibi cüzdan oluşturup oraya aktarabilirsiniz. Satım ve çekim gibi işlemler yapabilirsiniz. Ayrıca 15-17 Temmuz arası cüzdanda tutarak Altair Airdrop etkinliğine katılabilirsiniz. Arkadaşlar gelen mailde talimatlar var. Onlara uyarak Centrifuge cüzdan adresinizi yazabilirsiniz. Eğer WCFG ya da CFG cüzdan adresi seçeneklerinden birini seçecek iseniz 8 Temmuz'a kadar mailde belirtilen talimatlara uyarak işlem yapınız. 8 Temmuz'a kadar işlem yapmaz iseniz otomatik olarak birinci seçenek seçilmiş olacak ve coinlerinizi Ağustos ayında satabileceksiniz diye bir haber gelmiş arkadaşlar. Mail sorunu ile ilgili de bununla ilgili bir güncelleme daha gelmiş. Mail gelmeyen yatırımcılar CoinList ile iletişime geçmeli. Mail sorunu CFG ile alakalı değil, CoinList ile ilgili bir sorun. Şikayetinizi İngilizce yazarak ve ödemeyi yaptığınıza dair ekran görüntüsü alarak CoinList desteğe yazın. 8 Temmuz'a kadar hallolmaz ise birinci seçenek otomatik seçilmiş olacaktır. Burada fee ücretinden bahsetmiş arkadaşlar. Zaten çok ufak bir fee ücreti var. Listelenme haberine geçelim. Listelenme tarihi borsalar ve projeler arasındaki sözleşme gereği kimseye söylenmemektedir. Bunu kimsenin bilmesine imkan yoktur. Resmi açıklama dışında şu tarihte listelenecek diyenlere itimat etmeyin. 14 Temmuz'da da 1 Ağustos'ta da listelenme olabilir. Seçiminizi yaparken buna dikkat edin. Projeyi kötüleyenlere inanmayın. Peki opsiyon 2 seçecek arkadaşlar WCFG ya da CFG arasındaki fark ne diye soracaklar. Onu anlatalım. WCFG CoinList borsasından kaynaklı bir sıkıntıdan dolayı CFG coin'in Ethereum ağına sıkıştırılmış hali gibi düşünebilirsiniz. İki coin de aynı anda listelenecek ve büyük bir fiyat farkı olmayacaktır. Olabilecek fiyat farkı borsadan kaynaklı arbitraj farkı olabilir. WCFG daha sonradan CFG coin'e çevrilecek. Bu haber güncellendi. Ondan sonra seçeneklerin özeti arkadaşlar. En önemli kısım burası zaten. Kilitsiz opsiyon. Birinci seçenek. Yani bu 14 Temmuz'da listelenmesini bekleyenler için, yani ilk opsiyondan alanlar için. Birinci seçenek. Ben cüzdan ile uğraşmak istemiyorum. Ağustos ayına kadar hodl yaparım. Coinlerim de CoinList hesabıma yatar. Aynı zamanda airdrop etkinliğinden faydalanmış olurum diyenler için. İkinci seçenek. Ben hızlı işlem yapmak istiyorum. Listelenir listelenmez CoinList üzerinden satmak istiyorum. Cüzdandan borsaya aktarmakla uğraşamam. Benim paramı hemen versinler diyenler içindir. Airdrop etkinliğinden faydalanamazlar. Üçüncü seçenek. Ben cüzdanımı açarım. 14 Temmuz'da da coinlerimi cüzdanda görürüm. Gidişata göre yarısını satar, yarısıyla airdrop yaparım. Ya da CFG listelenmiş borsalardan birine transfer eder satarım. Sistematik bir insanım diyenler için uygundur. Ayrıca atıyorum 14 Temmuz'da listelenirse ve siz 14 Temmuz'da satmayıp 15-17 Temmuz arasında bunu cüzdanda tutarsanız Altair Airdrop var arkadaşlar. Bu da Centrifuge ekibinin çıkarmış olduğu bir coin muhtemelen. Cüzdanda Centrifuge tutarak airdrop'tan da faydalanabileceksiniz. Yani 15-17 Temmuz arasında tutarsanız Altair Airdrop'dan da faydalanacaksınız. Centrifuge borsalarda ne zaman listelenecek ve ben onu satabilecek miyim? Şu an için borsalarda listelenmiyor. Henüz listelenme bilgisi yok. Az önce haberde okuduğumuz gibi. Duyurusu için kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz güncel haberlerde Twitter ve YouTube kanalımızdan paylaşım yapıyoruz. BitC değişimi yasal mı? Yani BitC borsasında burada fiyatları var arkadaşlar. Bunu da size göstereyim. Şuradan piyasaya girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bir borsa var burada. BitC var. BitC'den başka listelenme yok. BitC borsası arkadaşlar scam. Yani sahte arkadaşlar. Yani fake bir site. Burada insanları siteye çekmek için, insanları siteye yatırmaya teşvik etmek için buradan sahte fiyat koyuyorlar arkadaşlar. Buna itimat etmeyin. Zaten burada söylemiş. Hayır, BitC resmi bir borsa değildir. Centrifuge ekibinin burada zaten bağlantısı yok. 14 Temmuz'a kadar kaç CFG dolaşımda olacak? 14 Temmuz'da 59 milyon Centrifuge olacakmış yaklaşık olarak. Toplam kaynağı, toplam arz yani 425 milyon Centrifuge rakam olarak gayet iyi. Altair toplam arz nedir? Altair'de 505 milyon olacakmış arkadaşlar. Ben CoinList alıcısıyım. Evet, bu zaten bizler için, CoinList'ten alanlar için ben de aldım arkadaşlar. Videonun sonunda ben hangi yolu izleyeceğimi anlatacağım arkadaşlar gerekçeleriyle. CFG'nizi 14 Temmuz'da veya buna yakın bir tarihte alacaksınız. CoinList'ten aldığım CFG nereye dağıtılacak? E-postanı kontrol et. CFG adresi nasıl alınır? Zincir üzerinden Centrifuge adresini nasıl alabilirim? Bunun nasıl yapılacağına dair bir rehber videosu var. MetaMask kullanabilir miyiz? Hayır. Burada Altair Airdrop ile ilgili bilgiler paylaşmış. Bunu ben linkini bırakırım, okursunuz arkadaşlar.
Onun dışında arkadaşlar Centrifuge zincir üzerindeki adres kılavuzu nasıl oluşturur? Bu linkten gireceğiz. Ben bu linki de bırakacağım arkadaşlar. Bu linkten cüzdan oluşturabiliriz. Peki sen hangi yolda izleyeceksin diyen arkadaşlar için ben arkadaşlar 7/24 bilgisayar başında olabilecek bir insan olduğum için ve bu işlerle sürekli içli dışlı olduğum için, yani yeterli bilgiye sahip olduğumu düşündüğüm için ve sürekli hani rahat bir şekilde erişimim olduğu için 3. opsiyonu kullanacağım arkadaşlar. Hangi opsiyona gireceğiniz sizin tamamen kapasitenizle alakalı arkadaşlar. Yani kapasite derken şöyle özetleyebilirim aslında. Mesela ben hiç ette sütte karışmayayım, kafam rahat olsun, ben biraz beklerim diyorsanız CoinList'te birinci opsiyonda bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ağustos ayında listelenecekmiş. Yani 2 hafta sonra falan listelenecek normal listelenmeden. Onun dışında ikinci opsiyon arkadaşlar, ben yine CoinList üzerinden satmak istiyorum. Hani cüzdanla falan uğraşmak istemiyorum. Başka cüzdan atmak istemiyorum diyen arkadaşlar WCFG verecekmiş. WCFG nasıl fiyatlar? Normal Centrifuge'dan hani fark olmadığı söyleniyor ama yani bir soru işareti arkadaşlar bence. Belki de Centrifuge'dan daha güzel fiyatlayacak. Onu da bilmiyorum. Hani dediğim gibi tamamen bir soru işareti bence. Opsiyon 3'te arkadaşlar ama eğer cüzdan adresiniz varsa, yani cüzdandan atabiliyorsanız, cüzdan kullanmayı biliyorsanız, uğraşabiliyorsanız arkadaşlar ben yapacağım. Videonun başında söylemeyi unuttum. Bu videoda söylenen hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Her şey benim şahsi görüşümdür. Yatırımı banka ve aracı kurumlarıyla yapmanız gerekmektedir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. İyi günler diliyorum.